Sizin bildikleriniz var olabilir. Bildiklerimi sizlere anlatmaya çalışıyor olacağım. Hoş geldiniz. Umarım videom faydalı bulur ve kanalıma abone olur. Videoma da beğeni bırakarak destek olursunuz. Hoş geldiniz. Ben yine balkona atmıştım ki kendimi çiçeklerle ilgili ilgileniyorken ne gördüm dersiniz. Episkia çiçeği benim bildiğim kadarıyla rizomlu değiller. Ama şöyle bir tür var. Geçen yıl ben tohumdan kohleria üretmeye çalışmıştım. Çok başarılı olmadığımı tabii ki tohumu dikip yeşerdikten sonra görecektik. Diktim ve şöyle o saklama kabında bir iki adet yeşermişti. Çok cılızlardı. Büyüttüm. Bu aşamaya geldi. Şöyle bir bardaktalardı ki bunu bir saksıya alayım diye düşündüm. Ve saksıya alırken ne gördüm dersiniz. Evet, dışarıdan bir motor sesi. Onu da söyleyeyim sizlere. Şöyle bakın, rizoma benzer. Bakın. Ben episkia'da rizom olduğunu düşünmüyordum. Kohleria rizomlu bir bitki. Kohleria olur mu diye düşündüm. Episkiası elinde olanlar varsa yazabilir. Hoş geldiniz. Kimler var? Beğeni bırakırsanız destek olmuş olursunuz. Episkia hemen şurada diğer saksıyı diktim. Episkia çiçeği olduğundan emin olduğumu döktüm. Ama sizlere bunu birlikte göstermek istiyorum. Bunu da saksı değişim yapıp şimdi saksıya alıyor olacağım. Şöyle bu bekleye dursun. Bunu bu saksıya geçireceğiz. Ama episkia'ya bakalı bir yıl oldu. Nereden edindim dersiniz. Instagram takipçim bana göndermek istediğini söylemişti. Gönderdi ve ben tohumdan yetiştirmiş oldum bunları. Dökelim bakalım bunu. Aynıysa o da episkia'dır. Tabii ki o türde episkia'nın var olduğunu da biliyorum. Ama sanki rizomlu olduğu için beni sadece birazcık kohlera mıdır ki diye düşündürdü. Bakın bunda öyle bir şey yok. Evet, bunda yok. Ama onda rizom var. Bence o bir farklı bir kohleria türü dahi olabilir. Tohum tozlaşma yapmıştım. Bakın bunda yok. Yine bir tane daha dökelim. Var mı yok mu? Bunlar bardağa geçirmek zorundayız artık. Saksıya artık döktükten sonra. Bu da bir episkia. Bakın bakalım. Şöyle bir dikelim. Bakın. Bunda da yok. Bence o bir kohleria türü elde etmiş olabilirim.
Çünkü episkiyalar rizomlu değil, sadece köklü. Şurada görmüş olduğunuz gibi yan dallardan çoğalıyor. Ben merakımı gidermek için ilerleyen zamanlarda yine bu saksıyı dahi dökebilirim. Bakın şöyle yan kol dallar veriyor. Minik minik çiçekler açıyor bu. Çoğaltımı da bu dallardan ve yapraklardan üretiliyor arkadaşlar. Çarpıya dokunup lütfen bir beğeni bırakıp tekrardan yayına dönebilirsiniz destek olmak isterseniz. Bu nedenle kohlerya diye düşünüyorum. Eğer dikeceğim şimdi yeni saksıya. İlerleyen zamanlarda yan dal vermezse bunlar gibi 1-2 ay içerisinde belli olur bu da. Yan dal vermezse, büyümeye devam ederse ben zaten bir tık yine merak ederim. Hemen saksısını döker bakarım ne olduğunu. O zaman bu bir kohleryadır. Episkia çiçeğinden bahsedelim. Bunun artık ne olduğunu iyi tahminlerle şey yaptıktan sonra. Episkia yapraktan çoğalır. Menekşe çiçeği gibi yaprağı dikersiniz. Kolay bir şekilde çoğalır. Alt yapraklarını buradan kıracağım. Biraz toprak içerisine girmesi için şöyle kestirdim. Ve bakın rizoma benzettiğim şeyler burada. Şöyle elime toplatalım. Bir yer çukur açalım. İçerisine yerleştirelim. Onları da ezmeden. Evet, işlemimiz böyle. Biraz hassas bitkiler, özellikle köklüyse, rizomluysa onları ezdirmemek, kırdırmamak gerekli. Narin bir şekilde tekrar toprakla buluşturuyorum. Demin de bir kaktüsümü kestim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda sonucunu yine sizlere onu paylaşıyor olacağım tabii ki. Yaralı bir kaktüsüm vardı. Belki 4-5 aydır keseceğim deyip kesmiyordum. Bugün kestim onu. Bir de tüylü bunun yaprakları. Bakacağız. Diğerini de dikeceğim. Aynı şekilde toprakla buluşturacağım. Ama kimler var bakalım, şöyle bir sizlere bir selam vermek istiyorum. Evet. Hoş geldiniz. Günel gelmiş. Selam diyor. Aleyküm selam. Hoş geldin. Muradiye Yılmaz gelmiş. Canım kolay gelsin diyor. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Şöyle. Bunu ben alayım. Ne olmuş? Muradiye Hanım okuyacağım şimdi yorumunuzu. Şöyle bir net yerleşeyim.
Tamamdır. Yardımcımıza teşekkür ediyoruz. Gönderiyoruz. <laughs> Benim menekşelerimin yaprakları çürüyüp gidiyor diyor. Ne yapayım diyor. Yaprakları çok sıcak havada fazla su veriyorsunuzdur. Fazla su vermeyin. Kurusun toprağa. Bakın. Şöyle sıcak ortamda toprağı kuru. Ölüyor mu? Hayır, ölmüyor tabii ki. Bakın. Kuru bir toprak. Ama alttan nemliliği var halen. Neden? Rutubet var, nem var. Ortalık çok nemli. Eğer ki ben gibi sıcak bir iklimdeyseniz elinizden geldiğince az su verin. Kurusun toprak, hiç önemli değil. Ölmeyecektir. Ama siz bu çok kuruyor diye çok su verdikçe kökler fazla suyu tutuyor ve bitkiniz bir yerden sonra kaybediyorsunuz. Az su verin. Şu an öldü, yani yaprakları eriyor diyorsunuz. Ne yapabiliriz? Eriyen yaprakları tekrardan bir temizle, at. Ortadan en az 2-3 yaprağı bile varsa az su vererek yeni bir toprağa dikebilirsin. Bu dönemde çok güneşe ya da cama yakın yere koymayın. Biraz daha evin ışık alan ve güneş azalan kısma doğru yerleştirin. Menekşelerinizi kurtarmak için. Şurada 1-2 ay kaldı. 2 ay bir süreci atlattıysak menekşelerimizi kurtaracağız inşallah. Tekrar kışa sağlıklı bir şekilde kavuşacağız. Hesap Adu selamlar, ne kadar güzel ilgilisiniz diyor. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Mevlüde Çiftçi gelmiş, hoş gelmiş. Kolay gelsin. Maşallah her şey elinden geliyor inşallah. Çoğalır, satış yaparsın diyor. Yani yerim dar <laughs> diyor ya, yerim geniş olsaydı oynayacağım diye. Aynen o şekilde benimki de. İşte evde, balkonda, bahçede, küçük bir işte apartman bahçesinde ne yetiştirebilirsem onları yetiştirmeye çalışıyorum. Bunların ilk minicik toz görünmeyen bir kağıt üzerinde saklama kabına serpiştirip tohumdan yetiştirdiğim videosunu da yine kanalımda bulabilirsiniz. Ardından minik minik şaşırtma videoları var. Bakın böyle çok güzel parlak çiçeklerini de birlikte göreceğiz bunlar inşallah. Adile Tunalı gelmiş, hoş gelmiş, kolay gelsin diyor. Teşekkür ederim. Hesap adı çiçeğin ismi nedir? Episkia çiçeği, ateş menekşesi ismi. Yapraktan menekşe gibi üretilebilen bir çiçektir bu. Hasibe Tekin selam, kolay gelsin diyor. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Senem Aydemir kolay gelsin canım demiş. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Umarım iyisinizdir. Ben yine şöyle birazcık evde mutfakta işleri halleder halletmez. Hatta çamaşır asacaktım. Arkada leğen beni bekliyor. Dedim ki ben şuna bir göz atayım, artık ne olduğunu merak ediyordum. Bununla başladım. Ve bunu da sizlerle birlikte yapmak istedim.
Hayırlı günler, çiçeklere, güllere, bitkilere önem verdiğiniz için emeğine, yüreğine, kalbine, ellerine diyor. Sağlık, teşekkür ederim. Tertemiz, olgun, güzel insansın. Huzur dolu günler dilerim demiş. Hayalimsin. Teşekkür ederim. Güzel dilekleri ben de sizlere temenni ediyorum. İnşallah sizlere de sağlıklı, güzel, mutlu günler olsun. Böyle episkia çiçeği. Bilmediğimiz birçok çiçek var aslında. Hepsi birbirinden güzeller. Böyle kıymetli çiçekler bunlar. Üretmek kolay değil ama zevkli bir iş. Özellikle tohumdan ya da bir çelikten yetiştirmek daha da güzel. Ben seviyorum bitkilerle uğraşmayı. Satı Aydemir geldi. Hoş gelmiş. Kolay gelsin canım. Ben de çiçekleri çok seviyorum diyor. Teşekkür ediyorum. Şunu göstereceğim sizlere. Burada yine akıllı gübre var içerisinde. Bitkinin gelişiminde fayda oluyor. Eğer ki böyle hazır çiçek aldınız, saksını değiştirirken bunları görüp de karınca yumurtası, böcek yumurtası ya da tırtıl yumurtası zannedenler var. Değil arkadaşlar, bunlar akıllı gübre. Birçok videomda son zamanlarda yaygın bir gübre. Sizlere de bilgilendirmek için paylaşıyorum. İçinde bir sıvı var. İlk toprağa yerleştirdiğimde biraz daha minik bunlar. Ama toprakta kaldıkça, nereye gitti onu göstermek istiyordum size kırıp. Toprakta kaldıkça, nemi hapsettikçe kendisi biraz dış kabuğu yumuşadığı için büyüyor. Sünger misali, sert bir sünger misali düşünün onu. Sizler suladıkça da toprağa besinini veriyor. Akıllı gübre, işte kolay salınımlı gübre diye geçiyor. Birçok internet sitelerinde var, satılıyor. Ama yakın çevrenizde de ziraatçılarda bulabilirsiniz. Onlara da yine bir göz atın. Hiç uğraşmazsınız internet sitelerinden. Alabilirsiniz. 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık gibi böyle kullanım şekillerine göre de var. Ahmet Nahrovi gelmiş. Selamun aleyküm diyor. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Java, Endonezya'dan katılan herkese selamlar diyor. Aleyküm selam. Hoş geldin. Endonezya'ya da selamlar olsun. Selamlarımızı gönderiyoruz. Bakın minicik. Artık saksı değişimine ihtiyacı var bunların. Şöyle kökler dışarıda. Bu bir episkia ama bence o episkia değil. O bir kohleria. Farklı bir tür olabilir. Kendim de inceleyip inceleyip karar vermeye çalışıyorum onun hakkında.
Böyle sıcak bir gün. Bugün de balkonun bu köşesinden yaptık işlemimizi. Merhaba Sibel Hanım diyor Hafize Aydın. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsın, orada bilgi sel var diyor. Ha. Evet, burada sel var. Artvin'de, Karadeniz bölgesinde seller var. Şükür şu an iyi. Sel var demiş. Geçmiş olsun. Selden zarar gören, etkilenen tüm vatandaşlarımıza da. Yakaladım sizi demiş. <laughs> Hoş geldin. Evet, yakaladın bizi. Hesap odu. Değişik çiçekleri balkonda bakmak istiyorum. Neler önerirsiniz? Dayanıklı çiçekler hangileri olabilir? Alacağım, bakmak istiyorum. Dayanıklı çiçekler genel olarak begonyalar olabilir. Şöyle. Yani de dayanıklı olan türler bunlar. Mesela uzun yıllık sukulentler olabilir. Para çiçeği olabilir. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Başka bir de ikliminize göre değişiyor tabii ki bunlar. Çok soğukta don varsa bunlar balkonda dayanmaz. O zaman mevsimlik çiçek ya da içeriye almanız gerekli bu bahsettiğim bitkileri. Balkonda yetişen bir tür yine episkia yetişiyor ama kışın yine içeri almak zorundasınız. Dışarıda rüzgarda dayanmaz. Yani kalonşo olabilir. Balkonda yaz kış çok eksilerin altına inmediği sürece dayanır. Kalonşonun her türlüsüne, her rengi var. Onlara da bakabilirsiniz. Yani mevsiminiz eğer ılıksa birçok çiçeğe bakabilirsiniz. Özellikle sukulent, kaktüs, soğuğa da sıcağa da dayanıklı. Sukulent kaktüs bakabilirsin balkonunda, en dayanıklı bitkilerden. Evet, biz episkiyalardan bahsettik. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bunları da bilmeyen, görmeyen arkadaşlarımız varsa göstermiş olduk. Çünkü ben de bir takipçim sayesinde bakmaya başlamıştım. Ona da yeniden tekrardan teşekkür ediyorum gönderdiği için. Hafize Aydın, sizden almıştım. 4 tür kohlere bir türü açmadı, neden olabilir diyor. Resim atın bana. Biraz boyu uzuyorsa, eğer kendisini büyütüyorsa hemen açmamıştır. Benim 3 yıllık bir kohleryam var elimde. Daha henüz tomurcuk. Defalarca kaybettim. Saksıda içeride bunlar rizomlu. Demin burada bitkide gösterdiğim için kohleryalar rizomlu. Tüm yapraklarını kaybediyorum. Şu boya geldikten sonra tekrar topraktan büyümesini bekliyorum. Büyüyor, ölüyor, büyüyor, ölüyor. Böyle 3. yılımıza geldik. Bu yıl ilk defa çiçekli. Bakıyor, Nis Elfred ismi. Böyle siyahsı bir kohlerya rengi. Olmuyor bazen. Zor türler var o kohlerya çiçekleri içerisinde. Çok hızlı gelişmeyenler var. Bakalım, bana Instagram'dan resmini atın. Hangisiymiş, yaprak olarak da benzetiriz. İsmi varsa yine üzerinde daha net bilgi verebilirim sizlere.
Satılık var mı episkia diyor. Yani aynı türden sadece 4 tane var. Instagram'dan ulaşırsanız yine yardımcı olmaya çalışırım. Çok fazla yok. Bu türden var galiba. Evet. Yani bu tür şunla aynı. Biraz büyüdü mü renk açılıyor. Orta yaprakları görüyorsunuz kırmızı. Aynısı. Bunun şu aynısı. Büyüdükçe yaprak renk tonu biraz farklı oluyor sadece. Evet. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere inşallah. Yarın pazartesi akşam, çarşamba akşamı ve cuma akşamı videolarımız yayında olacak. Menekşe bakmadım hiç, merakım var diyor. Menekşe bakımı çok zor. Merakım varsa eğer yazı geçirdikten sonra edinin. Yazdan sonra hem o evinize alışacaktır. Daha kolay bir şekilde bakacaksınız. Şu an yaz aylarında menekşe çok edinmeyin. Şöyle bir ay sonra alıp bakmaya başlayabilirsin. Evet, yaprak düştü. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.